Tekrar merhaba. Genel hukuk yeterlilik sorularını, yeterlilik genel hukuk sorularını çözmeye devam ediyoruz. 2024 ile başlamıştık. Şimdi 2023'ün ikinci sınavının sorularını çözeceğiz. Hemen bakalım. Bu sınavda da yine idari yargılama, ticaret hukuku, borçlar ve sigorta hukukundan birer tane soru var. Tabii birer tane soru dedim, soruların alt soruları da var. Yani soruların her birinin altında 3-4 tane seçenek var. Yani bayağı kapsamlı bir sınav. Çok zorlayan bir sınav olduğunu söyleyemem. Yani sigorta sorusu biraz belki ezber gerektiren bir soru olabilir ama onun dışındaki sorular öyle çok bizi zorlayacak sorular değil. Ki sigorta soruları, iş hukuk soruları ile ilgili de daha önce fikrimi söylemiştim. Bence onlar sınava giren adaylara TESMER'in hediyesi ama yine uygulamayla mevzuatın birbirinden ayrıştığı noktalar olabilir, farklılıklar olabilir. O sizde kafa karışıklığına sebep olmuş olabilir. Çok uzatmadan hemen geçelim. Bizim birinci sorumuz idari yargılama sorusu arkadaşlar. İdari yargılamada dava açma sürelerini sormuş. Aşağıdaki soruları idari yargılama kanununa göre yanıtlayınız diyor. A. Özel kanunlarında ayrı bir süre gösterilmeyen hallerde idare mahkemelerinde dava açma süresi nedir? Arkadaşlar, idare mahkemelerinde ve Danıştay'da dava açma süresi 60 gündür ki yani bu böyle çok rahatlıkla yapılabilecek bir soru. Geçiyoruz. Özel kanunlarında ayrı süre gösterilmeyen hallerde vergi mahkemelerinde dava açma süresi ne kadardır? Vergi mahkemelerinde de dava açma süresi 30 gündür. Bu dava açma süresi tebliğin yapıldığı günü izleyen tarihten itibaren başlar. Tabii yani detaylar var. 2024'ün 3. sınavında da geldi. Bunları konuştuk. Geçiyoruz. İdare ve vergi mahkemelerinin kararlarına karşı başka kanunlarda farklı bir kanun yolu öngörülmüş olsa dahi mahkemenin bulunduğu yargı çevresindeki bölge idare mahkemesine kararın tebliğinden itibaren ne kadar süre içinde istinaf yoluna başvurulabilir? İstinaf sorusudur arkadaşlar. İstinaf merci bölge idare mahkemesidir. Bölge idare mahkemesine 30 gün içinde istinaf yoluyla başvuruda bulunulabilir. İstinaf için süre 30 gün. Aynı şekilde Danıştay'a temyize gitmek için de süremiz yine 30 gündür diyoruz. Yürütmenin durdurulması istemleri hakkında verilen kararlara kararın tebliğini izleyen günden itibaren kaç gün içinde bir defaya mahsus itiraz edilebilir? Arkadaşlar, yürütmenin durdurulması kararlarına itiraz süresi de 7 gündür. Şimdi bu sınavdan sonra Çıkan arkadaşların en büyük şikayeti hocam çok soru gelmişti, yapamadık gibi şikayetler vardı. Evet, sürelerin gelmesi bazen can sıkıyor olabilir ama buradaki süreler bu konularda yani öyle en özetin özeti olsa bile göze çarpacak sürelerdir. Yani hani tutup da detay süreler sormamışlardı. Dolayısıyla bence bu soru güzel bir soruydu. Yapılması gereken bir soruydu. O sınav için söylüyoruz. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru benim güncel diye nitelendirdiğim sorular. Arkadaşlar TESMER bazen şunu yapıyor. Sınavın olduğu dönemde kamuoyunda konuşulan, tartışılan bir mesele, bir mevzu varsa ve öyle ya da böyle bizim işle de ilgili ise bir şekilde soruyorlar ve bizde de bildiğiniz gibi 2023 ile 2024'te kira meselesi çok konuşuldu. Kiracıyla kiraya veren arasındaki ilişki çok konuşuldu. Hatta mahkemelere konu oldu, haberlere konu oldu, kavgalar vesaire. Dolayısıyla güncelliğini koruyan bir mesele olduğu için bunu sordular. Benim fikrim bu. Ben böyle düşünüyorum. Farklı düşünenlere de saygı duyarım. Ama bence bu yüzden geldi. İki defa, üç defa sordular bunu. Şimdi baktığımız zaman Türk Borçlar Kanunu'na göre cevaplayınız demiş ikinci soruda. A sorusu, konut ve çatılı iş yerlerinin kira bedeli sözleşmede yabancı para olarak kararlaştırılmışsa 20.02.1930 tarihli 1567 sayılı Türk parasının kıymetini koruma hakkında kanun hükümleri saklı kalmak şartıyla ne kadarlık süre geçmedikçe kira bedelinden değişiklik yapılamaz. Ben size bunu daha önce de söyledim. Yani soru içinde böyle artistik ifadeler gördüğünüz zaman 1567 sayılı Türk parasının kıymetini koruma hakkındaki kanun vesaire, hemen orada bir kitleniyorsunuz. Akıl tatile çıkıyor. Tüh lan biz bunu hiç duymadık. Böyle bir tribe giriyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Bunun aslında soruyla bir ilgisi yok. Bize burada sorduğu aslında eğer yabancı para cinsinden belirlenmişse kira, ne kadar süre geçmeden bu kira bedelinde bir değişiklik yapılamaz. Dolayısıyla buradaki sürede 5 yıldır. Eğer siz kira bedelini döviz üzerinden kararlaştırmışsanız üzerinden 5 yıl geçmedikçe bu kira bedelinde değişiklik yapılamaz diyoruz. B sorusuna geliyoruz. Kiraya veren gereksinim amacıyla kiralananın boşaltılmasını sağladığında haklı sebep olmaksızın kiralananı kaç yıl geçmedikçe eski kiracısından başkasına kiralayamaz. Yani mülkün sahibi dedi ki kardeşim benim ihtiyacım var, ben gelip kalacağım ya da dükkan olarak ben kullanacağım, çık buradan dedi. Sen de orayı boşalt. Bu durumda Üzerinden 3 yıl geçmeden arkadaşlar mülk sahibi bunu ya da kiraya veren bunu bir başkasına ne yapamaz? Kiralayamaz. Aynı şekilde hani tamir tadilat yapacağım bu yüzden boşalt dediği zaman da yine üzerinden 3 yıl geçmedikçe bir başkasına kiralayamaz. Kiralama yasağı diyoruz buna. Süresi 3 yıldır. Geçiyoruz C sorusuna. Kiraya veren borçlar kanunundaki yeniden kiralama yasağı hükümlerine aykırı davrandığı takdirde eski kiracısına ne kadar tazminat ödemekle yükümlüdür? Son kira yılında ödenmiş olan bir yıllık kira bedelinden, bakın bir yıllık kira bedelinden az olmamak üzere tazminat ödemekle yükümlüdür. Yani kiralayan kiracıya dedi ki ben tamirat yapacağım, tadilat yapacağım ya da kendim gelip kalacağım. Bu sebeple boşalttırdıysa mülkü ya da kira konusu olan mülkü, bu durumda üzerinden 3 yıl geçmedikçe bir başkasına kiralayamaz diyoruz. Yalnız bu bakım, onarım, tadilat dolayısıyla boşalttığında da bu tamir, tadilat vesaire işlemi bittikten sonra bir ay içinde eski kiracıya durumu bildirir, der ki kardeşim biz bitirdik, kalmak istiyorsan gel, yani kiralamak istiyorsan gel kirala. Eğer o bir aylık süre içinde kiracı herhangi bir atraksiyonda bulunmazsa, gelip ben kiralayacağım demezse, o bir aylık süre geçtikten sonra artık başkasına kiraya verebilir. Ama böyle bir prosedür ya da böyle bir süreç işletilmedikçe üzerinden 3 yıl geçmeden bir başkasına kiraya veremez. Geliyoruz üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz ticaret hukuku sorusu. Aşağıdaki soruları Türk Ticaret Kanunu'na göre cevaplayınız diye sorulmuş. Ticari davalardan hangileri için dava açılmadan önce arabulucuya başvurulma şartı vardır? Daha önce de buna benzer soru çözdük arkadaşlar. Türk Ticaret Kanunu 5. maddesine göre zaten bunu daha önce çözdük ama yine söyleyelim. Kanunun 4. maddesinde ve diğer kanunlarda belirtilen ticari davalardan. Tabii siz burada 4. maddesinde veya diğer kanunlarda belirtilen davalardan demenize gerek yok. Ticari davalardan diye başlayıp konusu bir miktar para olan alacak, tazminat, itirazın iptali, menfi tespit, istirdat davalarında dava açılmadan önce arabulucuya başvurulmuş olması dava şartıdır. Yani konusu bu olan davalarda sen doğrudan gidip dava açamıyorsun. Önce arabuluculuk kurumunun tüketilmesi lazım. Dolayısıyla eğer oradan bir netice çıkmazsa dava açabilirsin. Nitekim gidip dava açmak için başvuruda bulunulduğu zaman da önce arabuluculuk prosedürünün işletilip işletilmediğini kontrol ederler. Eğer işletilmişse zaten ve ondan sonuç alınamamışsa dava açılır. Ama arabuluculuk prosedürü ya da aşaması işletilmemişse dava reddedilir. Git kardeşim şu işlemi hallet öyle gel denilir. Arabuluculukta görevlendirildiği işte 6 hafta içinde sonuçlandırması gerekir. Eğer zorunlu bir durum varsa yine arabulucu bu süreyi 2 hafta daha uzatabilir. Yani dolayısıyla 6 artı 2 en çok 8 hafta olabilir. Ama dediğim gibi 6 hafta içinde sonuçlandırması gerekir. Zorunlu hallerde arabulucu 2 hafta daha uzatabilir. Geçiyoruz B sorusuna. Kanuna göre ticari iş nedir? Ticari işi son sınavda 2024'ün ikinci sınavında yine sordular. Arkadaşlar ticari işi de konuşmuştuk daha önce. Bu kanunda dediği Türk Ticaret Kanunu'nda. Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen hususlarla bir ticari işletmeyi ilgilendiren bütün işlem ve fiiller ticari işlerdendir. Dolayısıyla ticari işin iki tane ölçütü var bu tanımdan hareket, bu kanun maddesinden hareketle. Nedir bunlar? Bir, bizim bir işe ticari iş diyebilmemiz için Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenmiş olması. İkincisi de ticari işletme ile ilgili bir işlem ya da fiil olması gerekir diyoruz. Üçüncü soruya geliyorum. Üçüncü soru, yani C sorusu. Kanuna göre ticari örf ve adet tacir sıfatını haiz bulunmayanlar, yani tacir olmayanlar hakkında ancak hangi durumda uygulanır? Arkadaşlar ticari örf ve adetler hakimin hükmüne esas olurlar. Yani ticaret hukukunun kaynakları arasında sayılır. Yalnız burada şöyle bir durum var. Kimlere uygulanır meselesine baktığımız zaman ticari örf ve adetler tacirlere mutlak olarak uygulanır. Yani tacirin ticari örf adeti bilmiyordum deme lüksü yok, haberim yoktu, ben buraya yeni taşındım, buranın örfünden adetinden haberim yoktur diyemez. Tacirler bunu diyemez. Ama tacir olmayanlar, ki derste hep şunu diyoruz, tacir olmayanlar denildiği zaman ilk aklınıza esnaf gelsin ama burada hani o detaya girmemiş. Oradan tacir olmayanlar hakkında ne olur diye soruyor. Arkadaşlar tacir olmayanlar hakkında ise ticari örf adet onlar tarafından bilindiği veya bilinmesi gerektiği takdirde uygulanır. Hani burada eğer bu esnaf ya da ilgili kişi kimse bu örf adeti biliyorsa veya bilmesi gerekiyorsa uygulanır diyoruz. Hani burada da hocam nereden bileceğiz bilmesi gerektiğini gibi şeylere girmeyin. Zaten soru kökü bize bunu söylüyor. Geçiyorum bir diğer soruya. Dördüncü soru sigorta sorusu arkadaşlar. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre cevaplayınız diye sorulmuş. Kanuna göre genel ve ilk hüküm olarak işveren şirket kuruluşu hariç örneği kurumca hazırlanacak iş yeri bildirgesini en geç ne zamana kadar kuruma vermekle yükümlüdür?
Yine kanuna göre şirket kuruluşunun ticaret sicili memurluklarına bildirilmesi halinde iş yeri bildirgesinin verilişi yükümlülüğü nasıl düzenlenmiştir? Arkadaşlar iş yeri bildirgesini en geç sigortalı çalıştırmaya başladığı tarihte kuruma vermekle yükümlüdür. İkincisinde de bize neyi soruyor? Kanuna göre şirket kuruluşunun ticaret sicili memurluklarına bildirilmesi halinde iş yeri bildirgesinin verilişi yükümlülüğü nasıl düzenlenmiştir? Burada da şirket kuruluşunun ticaret sicil memurluklarına bildirilmesi halinde yapılan bu bildirim kuruma yapılmış sayılır ve ilgililerce ayrıca iş yeri bildirgesi düzenlenemez. Burada ticaret sicil memurlukları kendilerine yapılan bu bildirimi en geç 10 gün içinde de kuruma ne yapmak zorunda? Bildirmek zorunda. Dediğim gibi benim bu sigorta ve iş hukuku soruları ile ilgili daha önceki videoları izlediyseniz fikrimi biliyorsunuz. Ben buranın aslında ya da burayla ilgili soruların birer iyi niyet göstergesi olduğunu, TESMER'in geçin diye sorular sorduğunu düşünüyorum. Çünkü uygulamada yaptığımız işle ilgili işler, dolayısıyla yaptığımız işle ilgili işler bizim açımızdan biraz daha avantajlı olduğumuz sorular, buralarda takılmamamız gerekiyor. Dolayısıyla stajı yaptığınız süre zarfında işin bu tarafını da göz önünde bulundurarak bu bilgileri haznenize alın, bu bilgileri saklayın. Çünkü bunlar size işte bu sınavlarda lazım olur. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.